Assassin's Creed güzel bir oyun serisi. Birçok oyunu mevcut ama bunun yanı sıra bir de pek güzel olmayan bir filmi var. Filmi 5.6 IMDb puanına sahip. Ve bir de 6 adet çizgi romanı da mevcut. Okumanızı tavsiye ederim. Bu çizgi romanların yazarı Corbeillon, çizeri Defali, çevirisi ise Güçlü Özkök'e ait. Neyse, dönelim oyunlara. Oyunların geçmişten günümüze bir göz atalım. Assassin's Creed 3. Haçlı Seferleri döneminde geçen ilk oyunda yönetilen karakter suikastçı Altair İbn La Ahad idi. Kudüs, Akka ve Semde topraklarında geçen yapımda sürpriz şekilde Türkçe konuşan NPC'ler vardı. Assassin's Creed 2 1400'lü yılların sonunda İtalyan Rönesansı döneminde geçen ilk ve serinin ikinci ana oyunu olan Assassin's Creed 2'de belki de Assassin's Creed serisinin sevilmesini sağlayan Ezio Auditore de Firenze kontrol ediyordu. Yapımda Da Vinci'den Machiavelli'ye kadar pek çok tarihi figür de yer alıyordu. Assassin's Creed Brotherhood. Serinin yeni oyunları için Ubisoft'e zaman kazandıran Brotherhood, Ezio'nun Borgia ailesiyle mücadelesini konu edinse de oyunun kazandığı yardımcı suikastçı çağırma gibi yenilikler de gözden kaçmıyordu. Assassin's Creed Revelations. Ezio'nun son kez boy gösterdiği Revelations, İstanbul'da geçen serinin belki en etkileyici bölümüydü. 1500'lü yılların başındaki İstanbul'un göz kamaştırıcı atmosferi ve önemli tarihi eksiklikler oyunda bulunuyordu. Assassin's Creed 3. Oyuncuyu başlarda sıkan, sonraları ise yapımı merakla oynamasını sağlayan bir kurguya sahip Assassin's Creed 3, ABD'nin yakın tarihinde yaşanan olayların farklı bir açıdan görülebilmesini sağlıyordu. Assassin's Creed 4 Black Flag. Brotherhood'un ilgi çeken derin savaşları üzerine kurulan ve Karayipler'de geçen Black Flag, serinin kemik kitlesini ikiye bölse de kendi çapında başarılı bir oyun olarak kabul edildi. Assassin's Creed Rogue. Sömürge döneminin işlendiği son Assassin's Creed oyunu Rogue, ana görevleri unutturacak kadar çok ve çok olduğu kadar da gereksiz yan görevleriyle anımsansa da serinin Abstergo tarafındaki işleyişinin takip edilmesi açısından önemliydi. Assassin's Creed Unity. Her yıla bir Assassin's Creed oyunu sığdırmayı başaran Ubisoft'un baltayı ilk kez taşa vurmasına neden olan ve hatalarla dolu çıkararak tepkileri üzerine çeken Unity, Fransız Devrimi döneminde geçiyordu. Kurgu ve tarihi gerçeklerin iç içe geçtiği yapım Unreal Next 2.0 oyun motoruyla gözleri kamaştırıyordu.
Assassin's Creed Syndicate. Victoria dönemi İngiltere'sinde geçen Syndicate, ikiz kardeşler Jacob ve Evie Frye kardeşlerini oynanabilir kılıyordu. Önemli oyun yayınlarından ortalama notlar alan yapım, Ubisoft'u her sene AAA yapısından bir Assassin's Creed oyunu yayınlama fikrinden geri döndürdü. Assassin's Creed Origins. Serinin nefes almasını sağlayan ve beraberinde sayısız yeniliği getiren Origins artık Mısır'ın gizemli topraklarında geçiyordu. Abstergo'nun Animus projesi için hayati önem taşıyan Mısır serüveni hem yayınlardan hem de oyunculardan olumlu notlar aldı. Assassin's Creed Odyssey. Origins'in getirdiği başarıyı bir fırsat olarak gören Ubisoft serinin yeni ana oyunu Odyssey'de bu defa rotayı Antik Yunan'a doğru kırdı. Rol yapma unsurlarının da bulunduğu yeni oyun, Assassin's Creed serisinin eski suikast tarafını pek yansıtmasa da bulunduğu çeşitlilik sayesinde oyuncuların saatlerini severek harcayacakları bir yapım oldu. Assassin's Creed Valhalla. Assassin's Creed 2 yıllık aranın ardından oyuncuları Viking dönemine götürdü. Yeni oyunuyla geri dönen büyük değişikliklere gidildi. İskandinav mitolojisine de değinildi. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Bir sonraki bölümlerde hoşçakalın. Kendinize bakın. Görüşürüz ve bay bay.